Şuna bakın. Aklı fikri dünyada. Sonra ben insan olmak istediğimi söyleyince bir de utanmadan bana kızıyor.
Aa,
Emre, bunu ne zaman çektin?
ben çekmedim ki. Kamera açık kalmış olmalı.
Ay Nana, kimse görmemeli. Birisi bile.
Ay bu çocuk oyuncağı değil ki canım. Ya o görüntüler birinin eline geçerse Nana için çok kötü olur. Hay aksi.
Merak etme Kulina. Çok yakında o görüntüler birinin eline geçecek. Ve bu iş burada bitecek. Nana'nın kaderi o çantada. Hah. Benim için o kaseti ele geçirmek çocuk oyuncağı. Nana, sana sonsuza kadar unutamayacağım bir yeni yıl hediyesi vereceğim. Seni var ya seni. Seni var ya seni.
O gıcık Özge'den her şey beklenir. En güvenli yer burası. Hiç olmazsa yanımda olur.
Ah, evet. Gel bakalım güzel çanta. Nanacığım işim bitti artık. <laughs> Ta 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 tam. Ama nerede bu kaset? Buradaydı canım. Nereye kayboldu ya? Ay, buraya koyduğumu gözlerimle görmüştüm. Nerede bu kaset? Nerede?
Bu odanın hali ne böyle?
Kim yaptı bunu?
Tabii ki ben bacaksızlar. Hadi söyleyin bakalım. Kaset nerede? Ha. Ha.
Gerçekten biz kaset falan görmedik.
Evet, görmedik.
Sakın bana yalan söylemeye kalkmayın sizi bücürler. Yoksa sizin burunlarınızı öyle bir uzatırım ki Asya yakası ile Avrupa yakası arasında üçüncü Boğaz Köprüsü olur.
Ha?
Zırt oyuncak köy. <laughs>
Lütfen bize bir şey yapma.
Şimdi sefil bücürler, konuşmanız için size sadece beş dakika veriyorum. Ha!
Bana o kasetin yerini söylemezseniz sizi birer fareye çeviririm. Sonra da götürür çöplüğe bırakırım. Böylece oradaki yüzlerce kedi sizi iki dakikada yer. Anladınız mı beni? Evet, seni dinliyorum yer cücesi.
Hayır Emre, bunu Nana'ya yapamayız.
Ah.
Kendimizi düşürmek zorundayız Yağmur. Ömrümün sonuna kadar bir fare olarak yaşamak istemiyorum doğrusu.
Aferin. Akıllı çocuk. Nerede kaset?
Orada.
Nerede?
Cemaat aşağı doğru uzan biraz. Çerçevenin bittiği yere sıkıştırdım.
Ben de kendimi şeytanın arka bacağı sanırdım. Sen benden de beter çıktın, bacaksız.
Uzan uzan. Bak azıcık daha altta.
Aa! Çocuklar, savaş mı yaptınız? Ne bu odanın hali böyle? Makbuş çok kızacak.
Nana biliyor musun? Emre Şoker'in hakkından öyle bir geldi ki.
Şoker mi?
Evet.
Her zamanki gibi.
Ah, ah, ah. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Ne olursa olsun o kaseti alacağım pis fareler. Ah.